Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Umarım çok iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte English Home'a gidiyoruz. English Home'da %50 artı %30 şahane indirimler var. Yepyeni ürünler gelmiş. Sonbahar koleksiyonu gelmiş. Hepsini size göstermek istiyoruz. Umarım keyifle izleyeceğiniz güzel bir video olur. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza market turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi, ücretsiz olarak kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmak ücretsizdir. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Sizlerin desteği bizler için çok önemli, çok değerli. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyoruz. O zaman biz bir önce videoya geçelim. Aşağı yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Keyifli seyirler.
Arkadaşlar English Home'a geldik. English Home'da şahane indirimler var. %50 artı %30 indirim var tüm ürünlerde. Kasada düşecek %30'u. Bak şunlar yeni gelmiş. Hani bunlar ne kadar güzel ya.
Çok güzel bak, 449 lira.
Hı hı.
Kasada %30 indirim olacak bunlarda.
Çok güzelmiş. Şu sarısı da yeni.
Bak şunlar. Şunlar çok güzel bak.
315 TL'ye geliyor kasada.
Evet, evet 315'e geliyor bak.
315 liraya geliyormuş.
Çok güzeller.
Teşekkür ederim. Çok güzelmiş. Dur bir de şunları şöyle koyayım.
Bunların böyle farklı renkleri de var. Bak bunlar da çok tatlı renkleri var.
Bu farklı model bence ya.
Bu farklı mı?
Hı hı. İşte bu bizim aldığımız model var ya ondan.
Bunun fiyatı, bunun fiyatı neymiş?
449.
449.
Hı hı.
Bunlarda da aynı şekilde indirim oluyor.
Evet evet.
Kasada. Hı hı.
Bak şunlar yine böyle kırmızısı var. Şöyle sarısı var.
Kırmızısı var. Ay çok güzel ama bu fincanlar.
Ay şu sarıları çok güzel.
Bak. Her rengi var. Çok tatlılar.
Sonra şunlara bakalım isterseniz. Şu tepsilere bakalım mı?
Tamam bakalım.
Bunlar da çok güzelmiş. 130.
Evet. Bu da 130 lira.
Hı hı.
Ama ayrıyetten kasada %30 indirim olacak bunlarda.
Hı hı. Şuna gördün mü?
Aa, bu çok güzelmiş.
Ay bunu nasıl çıkaracağım dur.
Hı.
Şunun güzelliğine bakar mısınız?
Çok güzel. Bak.
Arkasında etiketi de var. 399 lira ama kasada %30 indirime düşecek.
Bayağı inecek o zaman.
Arkadaşlar şurada çok güzel bir demlik var. Bu da 1000 liraymış. 1000 liradan %30 düşecek yani. 700'e falan düşecek yani. Çok güzel.
Evet.
Baksana.
Çok güzel. Modeline bayıldım ben. Bugün English Home'a geldik. Çok güzel indirimler var. %50 artı kasada %30 indirimler oluyor. Nasılsınız arkadaşlar? Kanalımıza hoş geldiniz bu arada. Bizler de çok iyiyiz. Bizleri de soracak olursanız. Şimdi kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden çok teşekkür ederiz destekleriniz için. Bak bunlar yeni gelmiş anne. Sonbahar koleksiyonu. O zaman biz videoya bir an önce devam edelim.
Ama çok güzel. Başlayalım.
Başlayalım diyelim.
Bakalım neler neler gelmiş.
Mesela şu açık olan bak burada yazıyor.
Şurada fiyatı var.
Çift kişilik 1000 diyor. Yani %30'u düşecek.
1000 lira.
Yani 700 liraya falan gelecek.
Aynen.
Hı hı.
700'e falan geliyor.
Bak şöyle göstereyim size açık halde burada.
Ama çok güzel. Şöyle bak yastıkları var. Onları söyleyeyim size.
Hı hı.
Yastıkların fiyatı da 229 lira.
9 lira. Bunlarda da yine %30 indirim var. Tüm ürünlerde.
Hepsinde var arkadaşlar. Şu battaniye çok güzel.
Bak şu battaniyenin güzelliğine bakar mısın?
Bu siyah battaniye.
Bunun fiyatına bakalım istersen bir de.
Bakalım ne kadarmış.
699.
699 lira.
Hı hı.
%30 da indirim olacak.
Aynen. Şu var bir de anne. Bunlar da çok amaçlı. Ay çok çift kişilik çok amaçlı örtüymüş şöyle. İki tane çift taraflı oluyor bunlar.
Bunlar da çok güzel bunlar. 499 lira. %30 da indirim olacak. Bu da 500 liraymış.
Bunda da yine %30 indirim olacak.
Hepsinde kasada inecek bunlar.
Çok güzel fincanlar gelmiş arkadaşlar. Bak.
100 liraymış bunlar.
Ve kasada ekstra %30 düşecek. Yani 70 liraya geliyor.
70 liraya gelecek. Bayağı uygun. Şu tepsiyi de söyleyeyim size. Gözüme takıldı. Bak 199 lira. %30 kasada indirim.
Hı hı.
Bayağı güzel bir indirim olacak bu şekilde.
Bakın şöyle şu fincanlar da mesela 149 liraymış anne. Bunlar da inecek. Şöyle göstereyim size.
Ay onlar da çok güzel.
Bunlar da çok güzelmiş. Gerçekten bayıldım.
Yeni gelmiş.
Şunlar 100 liraymış. 70 liraya düşecek.
Bak üçlü bir de.
Hı hı.
70 liraya şunların 3 tanesi gayet uygun bence. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizin fikirleriniz de bizim için çok değerli.
Şunlar da çok güzelmiş. Anne dur, arkasında yazıyor.
Bunlar nerede yazıyor?
200 lira.
200 lira. Bak bunlar da yeni gelmiş.
Bunlar kaça düşecek? Yani %60, ay %30 düşecek.
%30 60 lira bir düşüyor.
Hı hı, evet öyle bir şey.
Ha, yani 140'a geliyor.
60 lira düşüyor evet. 140'a geliyor.
Hı hı.
Bak çok güzel fincanlar var. Fincanlara ben bayıldım.
Baksana şunlara. Modelleri çok güzel.
Bunlar da 200 liraymış.
Çok güzel fincanlar gelmiş biz gelmeyeli.
Hı hı.
Bayağı güzel şeyler. Bunları sizlerle hemen paylaşalım istedik.
Bak.
İndirim varken.
Şunlar da sonbahar motifli.
Çok güzeller.
Bunların fiyatı da böyle iyi koymuşlar ha fiyatlarını. 100 lira.
Evet, iyi olmuş.
Yani şey hani direkt görebiliyoruz altına bakmadan.
Bizim için de iyi oldu. Yoksa biz de zorlanıyoruz.
Aynen.
Kutusundan çıkart, uğraş.
Bak bu 80 lira mesela. Düşecek yine. Şunlar 50 lira yine düşecek.
Gene düşecek.
Şöyle koyalım.
Bayağı güzel ürünler var. Bunlar var. Bunlar da 900 liraymış. Bak 1800 liradan inmiş. Ayrıca bir de %30 kasada indirim. Şahane indirimler. Şöyle bak. Bu da 200 lira.
200. Bunlar çok güzel. Böyle bununla şey yapabilirsiniz takım.
Çiftli. Hı hı. Şöyle şuna gelelim. Bak
Bu neymiş? Bu da şey çift kişilik çarşafmış. 500.
çarşafmış 500 lira.
Söylediğimiz gibi kasada düşecek hepsi %30.
Aynen. Biz evet söylüyoruz size 800 lira.
Biz şimdiki buradaki fiyatı söylüyoruz. 800'müş bu.
Bunların hepsi kasada inecek.
Aynen bak şöyle göstereyim size.
Bak şu. Şunlar bak 600'e inmiş bu nevresimler. Hem de tam takım.
900'den. Hı hı.
Değil mi?
Evet. Tam takım mı?
Set.
Yok. Aa.
Nevresim setleri diyor.
Ama yok. Çarşafı yok.
Ha, çarşafı yok.
Aha.
Diğer şeyleri var.
Aynen. Çarşafı yok ama.
Bak şunlar, şu renkler, bak desenler.
Aa, çok güzel renkler var.
Bu seferki nevresimlere bayıldım. Çok güzel. Zaten English Home'un nevresimleri çok güzel oluyor. Ben de kullanıyorum. Sizler de kullanıyor musunuz? Yorumlara yazarsanız seviniriz.
Tam sonbahar renkleri olmuş yani.
Evet evet. Tam sonbahar renkleri.
Bak bak şunlara bak anne.
Şahane. Şu da çok güzel.
Şunların güzelliğine bak. Bu mesela bunda şey de var. Çarşaf da var. 1300 lira.
Tam takım. O tam takım.
%30 düşecek.
Bak şu da 1000 lira. Bunda çift kişilik nevresimmiş bu.
Yani bu da çok güzel bak.
Hı hı.
1000 lira. Bak bunlar 350 liraymış üçlü. Bunlar da aynı şekilde %30 kasada düşecek. Şunlara bak, şu bardaklar da çok güzel.
Aa, çok şık.
Bir de 199 lira. Bunlar daha uygun. Bir de inecek yani düşün.
Hı hı.
Bayağı uygun.
Şu bir tane şey, ha şu şişelere bakalım.
Şişeler var bak. Bak bunlar da çok güzel. Bunlar yeni gelmiş. Bayıldım bunların rengine.
Evet.
79 lira.
Ekstra %30 düşecek.
79 40'a falan gelecek o.
Aynen, bayağı uygun olacak. Şu tabaklara bakalım.
Aa, onlar da çok güzelmiş.
Şöyle önce göstereyim.
Göster.
Aa, 70 liraymış anne. 70'in %30 düşecek.
70'in %30 işte. Hı hı.
Aynen, şimdi <laughs> 80 liraymış kasesi. Kasesi daha pahalı. Niye bilmiyorum.
Bak şöyle güzel bir tabak buldum. Bu da 129 liraymış. Düşecek tabii ki kasada.
Hı hı. Bunlar düşmeden önceki fiyatlar. Onu söyleyelim tekrardan, altını çizelim.
Aha, onu söyleyelim.
Şunlar 179 liraymış. Bak çok güzel.
Aa, onlar da çok güzel.
Ya ben bu lacivert serisine bayıldım bunların. Gerçekten çok güzel.
Bunlar çok güzel. Şu beyazları da söyleyelim mi?
Söyleyelim. 200 liraymış. 3 kaçlı?
200 lira.
Kaç tane var içinde? 3 tane var galiba.
Bir bakayım ben.
3 tane var.
3 tane. Üçlü.
Hı
Hı hı. Şu sürahiyi söyleyelim. Bak bu da çok tatlıymış. 129 lira.
hı. Hı.
Bayağı da güzel bir sürahi. Şunu söyleyelim. Bu da 129 lira. Ne kadar çok güzel.
Bu çok güzel.
Fiyatları da uygun. Bir de düşünce de bayağı 90 liraya falan gelir bu.
Uygun, bence de uygun. Hı hı. Şöyle bir tane şey var.
Ne o?
Kurulama bezi. 100 liraymış bu da. Ama ikili mi?
Hmm.
Yok, bir parça. 40-60 santim. Şunlar var. Peçeteler 50 liraymış. Bunlar da 130 düşecek. Hepsi. Tüm ürünlerde.
Şurada bir şey var. Şuna bakalım.
Onlar da küçük tabaklar.
Bak bayıldım bunlara. En sevdiğim. 140 150 lira.
150.
Ama tabii ki inecek bunlar.
Hı hı. Çok güzelmiş ama.
Çok güzel. Şunlar.
Onların da altına bakalım.
Harika valla. Dur bakalım.
Aa, yok mu?
Vardır da.
Var var.
Hı.
600.
600 bu şekilde galiba.
Yok, sadece ikili.
İkili 600 ama tabii düşecek.
Şu şekilde. O başka bir tabak alttaki.
Kasada da düşecek. Modeller de yeni gelmiş. Çok güzel. Mesela 2600 liradan 1300 liraya inmiş. Bir de kasada inecek ayrıyetten %30 indirim. Bak şunlar da çok güzel. Sonbahar.
Bunlar da 1000 lira, 1100 lira.
1100 lira. Bak şu da güzel. Bunu gösterdik mi? Bu da 800 lira. Bak 1600 liradan inmiş.
Çok güzel şeyler var gerçekten.
Çok güzel şeyler var.
Bakın.
Hepsi de indirimli. Bak şu çift kişilik nevresim takımı. Bak şu da farklı. 1200 liraymış. Bak bu da çok güzel. Şöyle keten gibi dokuları.
Şu var bak yukarıda.
O ne kadarmış?
1600 lira. Şöyle göstereyim.
Bak şu da var. Şu model. Bu da 1400 lira. Çok güzel siyah bir tane nevresim takımı bulduk. Bu da 700 lira.
700.
Tabii kasada da düşecek.
Çift kişi.
Çift kişilik. Bayağı güzel. Bak şöyle açığı da var.
Bak.
Aa, çok şahane.
Bu şeymiş.
Baksanıza.
Hem yatak örtüsü hem de yastık kılıfıymış. Ve fiyatı 600.
Çok amaçlı örtü.
Evet.
Hı hı. Çok güzel ama bunlar yeni gelmiş.
Bakın.
Merhaba.
Bunun bu çeşidi de var. Yine yastık kılıfı ile birlikte.
Bak bunlar hepsi yeni gelmiş bak. Cıvıl cıvıl ürünler. Bunları biz size ilk defa çekiyoruz. Uzun süredir gelmedik herhalde. Bayağı oldu çekmeyeli.
Evet, gelmedik. Bayağı oldu. Hı hı.
Çok güzel ürünler gelmiş. Bunları sizlerle paylaşmak istiyoruz. Bak şurada bir battaniye var. Buna bakalım.
Bu da 500'e inmiş.
500. %30 tekrar inecek.
Oo, bayağı güzel indirimler var.
Güzel tepsiler var arkadaşlar. Bunların fiyatlarına bakalım isterseniz. Mesela bu 349 liraymış. Şöyle şu büyüklerine bakalım.
Şu büyüğüne bakalım. Dur. Şöyle büyüğüne bakalım.
Hı hı.
Sen şöyle bir bak.
399 lira.
Evet, şöyle fiyatlar bu şekil.
%30 indirime düşecek kasada.
Daha da inecek yani.
Bak şöyle çeşitleri de var.
Bak şöyle modelleri var.
Şöyle göstereyim size hepsini. Böyle arkadaşlar tüm ürünlerde %50 artı %30 indirim varken şu battaniyelere bakmadan olmaz.
Şöyle size gösterelim bak ne kadar güzel.
Etiketleri var mı anne bunların? Demin var var.
Var var. Bak burada.
Ne diyor? Ne yazıyor? 499.
500 diyelim.
500 yazıyor. 500'ün %30'u düşecek işte.
Evet bak şunları size gösterelim. Bunlar bayağı çok güzeller. Şunun fiyatına bir bakalım.
Bu da 500.
Bu da 500. Bak hepsi 500 ama şu 500 renk farkı var.
Hı hı. O da 500.
Bak şöyle.
Bunlar böyle peluş gibi çok güzel.
Peluş gibi yumuş yumuş. Bak şurada kahverengisi de var.
Hı hı. Ay, çıkarsa.
Bak çok tatlı onun rengi. Sütlü kahve.
Hı hı. Şöyle koy anne.
Bunları da size gösterelim.
Havlulara bakalım isterseniz. Havlu setleri var burada.
Bak şu 200 lira ikili.
200 lira. İkili.
Bak şu daha uygun. 129 lira ikili. Tabii ve düşecek yani.
Ve ekstra %30 düşecek.
Şöyle var. Şunlar 279 lira bak şöyle.
Hı hı.
Set şeklinde. Şunlara bakalım.
Şu 100 liraymış.
100 lira mı?
Şu.
Tamam. Bu da 80 liraymış bak şu. Bir de %30 inecek yani. Bayağı inecek bunlar. 50 liraya falan gelir. Bu şekilde. Bak şu griler var. Bunlar da 129 liraymış.
Şu battaniyeleri söyleyelim sizlere.
Bak bunların fiyatına bir bakayım ben neredeymiş.
Mesela şu tek kişinin fiyatı burada yazar. Yazıyor. 400 liraymış tek kişinin fiyatı.
Aa, bayağı uygun.
Hı hı.
Şunu da bulmaya çalışıyorum da.
Bak farklı renkleri de var. Şöyle göstereyim. Onun fiyatı da vardır ama kim bilir neresindedir.
Dur bakacağım, bulacağım bunu.
Bu çok ama siyah renk olduğu için bile çok toz toplamış.
Ha, bu öyle.
Hı hı. Boş ver, yoksa yoktur.
Bunun fiyatını bulamadık. Bak böyle kilimler var. Fiyatları olanları ben size söyleyeyim. 299 liraymış.
80'e 150 santimmiş.
Yani bayağı da büyük yani. Bak rengi de çok güzel.
Hı hı.
İki taraflı kullanabilirsiniz.
İki taraflı, çift taraflı kullanabilirsiniz.
Şunlar var. Bak şu küçüğüne bakayım. Bu 250 lira. Bu küçüğün bayağı şey biraz pahalı geldi bana. Şu daha uygun.
Evet evet, üstteki daha uygundu.
Şöyle bak. Şöyle renkleri var. Bak ne güzel renkleri var. Hepsi aynı fiyat. Şöyle. Şu nevresimleri şeyleri söyleyelim. Lastikli çarşafları.
Lastikli çarşaflar.
Bunların fiyatları da 550 liraymış. Bu Şey olarak lastikli çarşaf 200'e 2 kişilik.
King size diyor, en büyük boy.
En büyük boy. Onun için pahalı.
Şu tek kişilik mesela 400 liraymış.
Heh, şöyle.
Şöyle çift kişilik var 400 lira.
Heh, o şekilde fiyatlar.
%30 tekrar inecek zaten.
Evet, bir de indirim olacak.
Şu da 449 liraymış. Bu ne? Yorgan mı?
Bu yorgan.
Tek kişilik diyor. Hı hı.
Bu tek kişilik yorgan.
Yorgan yorgan.
195'e 215'miş ölçüleri de.
Hı hı.
Bu şekilde.
Bunlar da yastıklar, mikrofiber.
Bak bunlar bayağı indirimde. 149 lira. Bir de kasada %30 inecek. Yani düşünün bayağı indirimde. Bak tek kişilik çarşaflar 279, çift kişiliklerde 349 lira. Şunlarda da bak havlularda da %30 indirim var. Şöyle fiyatını ben size söyleyeyim. 29 lira bunların fiyatları. Kasada da %30 inecekler. Güzel bir çaydanlık var. Bayıldık buna. Bunun fiyatı neydi?
700.
700. Tabii ki hepsinde düşecek kasada.
%30 düşecek. Bak şu şekerlikler şu şekilde fiyatları.
103 liraymış bak onlar.
Şunlar da 750 liraymış ama bunlar da düşecek kasada. Ay çok güzelmiş ama o.
Aa, bunlar da çok güzelmiş baksana.
Ay ben çok beğendim bunu.
6 kişilik.
Hı hı.
Harika.
Şurada da tabaklar var anne, gel. Bu şeymiş anne, 4 kişilik kahvaltı seti 1300 liraymış.
Şu şekil herhalde bak.
Hı hı.
Şöyle. Büyüğü de var bunun.
Evet bak şöyle şu parçası da ona ait.
Ha, şu da var.
Evet ona ait değil mi? Evet evet 1300 lira. Aynı.
Evet. 1300 lira tabii %30 da indirim olacak.
Evet.
O şekilde olacak.
O şekilde.
İnecek.
Şöyle bakalım isterseniz birlikte. Şu çay bardakları 110 liraymış. Bu da yine indirimle birlikte uyguna gelecek 6 kişilik.
Baksana ne kadar güzel bardaklar.
Çok güzel. Çok güzel bardaklar var. Gelsene anne şöyle. Bakın sizinle birlikte gezelim. Şunlara bakar mısın mesela?
Şöyle gösterelim.
Şunların şeylerine, boğumlarına bayıldım. 130 liraymış. Bu da düşecek.
Şu da düşecek. Bu ne kadarmış? Bu 109 lira.
110 lira.
110 lira bak. Bunlar da böyle bir model.
Şöyle size modelleri teker teker gösterelim bakın.
Çok güzel bir yastık bulduk. 300 liraymış bu. Şöyle şunlara bakalım. Bakın bunların fiyatı neymiş? Bunlarda fiyat yok.
Bunlarınki yok.
Bu da şey için yani işlemeli, nakışlı, o yüzden biraz pahalı.
Evet evet. Battaniyelerde çok güzel indirimler var. Tek kişilik 400, çift kişilik 500. Bakın 1200 liradan ve 1400 liradan düşmüşler.
Ama çok güzel battaniyeler.
Hı hı.
Baksanıza bunlar indirimde. İhtiyacınız varsa alın arkadaşlar. Bak şöyle model.
Bunlarda indirim var. Aynı fiyat olmayacak kasada.
Evet, kasada da aynı şekilde inecek.
Hı hı.
%30. Bak şunların güzelliğine bak. Şunlar çok güzel.
Yumuş yumuş.
Yumuş yumuş. Çok güzel.
Ben şunu çok beğeniyorum ya.
Gel onu çekelim.
Bunu. Bak gel.
Bak.
Söyle bunun fiyatını.
Bak şunun fiyatını size söyleyeyim.
Döndür.
En sevdiğim.
500.
500 lira.
Böyle tam böyle kış motifleri var üstünde. Bayılıyorum gerçekten.
Harika. Tam böyle kışlık çok güzel rengi var. Burada çok güzel yeni kupalar gelmiş. 119 liraymış. Bak bayağı inecek de yani bunlar kasada.
Kırmızısı da var. Şöyle göstereyim size kırmızısını da.
Çok güzel.
Çok çok güzel bir tepsi var. Beğendim bunu. Çok beğendim.
129 lira.
129 lira. 250 liradan inmiş bu. Bak şurada şekerlikler var. Onları da size bir tanesini sunumluk sunumluk.
Şekerlik değil de o sunumluk gibi anne ya. Şekerliğe göre fazla büyük çünkü.
Bence de sunumluk bu. Şekerlik değilmiş. 199 liraymış. Bunları da size gösterelim.
Şu fincanlar da çok güzel. Bunlar da 149 lira iki kişilik. Bak bak şöyle koyayım mı yan yana? Bak bir bu var, bir de şu var. Şu yeşili çok güzel. Şu.
Bir tane güzel bir şey buldum. Fincan takımı da. Bunu bilemedim. Fiyatı yok.
Şunlar 100 liradan 70 liraya düşüyormuş.
Aa, bunlar güzel bak. Renkleri de güzel bunların. 6 kişilik mi bu? 2 kişilik.
İki kişilik.
2 kişilik bayağı güzel.
Şöyle bak şeylerini de göstereyim size.
En uygun bunlar. Söyleyelim 500 liradan 249'a inmiş. Ayrıyetten kasada da %30 indirim olacak. Şu kupaları da söyleyeyim bak. Bunlar 179 liraymış. Bunları da size söyleyeyim. Nevresimlerde %50 artı kasada %30 indirim var. Şuradakini ben size söyleyeyim. 899 lira. Bunlar ayrıyetten kasada %30 inecek. Şöyle gösterelim.
Bak mesela bu da 1100 liraymış.
Şunun fiyatı ne?
Bunda hem çarşaf var hem nevresim var hem de yastık kılıfı var.
Bak şu biraz daha pahalıymış. 1000.
Bu da aynı. Benim baktığımın mavisi işte.
Bu da aynı.
Bak şu pembesiydi.
He tamam. Aynısı aynısı. Şu 900 liraymış. Bak bunlar. Şu düz renkler. Şunlara gel bakalım.
Bunlar da yatak örtüsü galiba değil mi?
550 549 lira bak bunlar.
Hı hı.
Bunlar da çok güzel. Bak şu daha uygun.
Aynısı.
Tek kişilik bu.
Ha, tek kişilik.
Tek kişiliği 379 lira.
Hı hı.
Büyüğü daha büyüğü çift kişiliği de 549 lira. Bak şöyle gösterelim size.
Aynen.
Bak.
%30 indirim var yine bunlarda da. Bu etiketi değiştirmemişler.
Bunlar değiştirmemiş etiketi o yüzden.
Hı hı.
Bak şu yatak örtüsü ne kadar ucuz. 249 lira. Bir de kasada indim mi düşün yani.
%30 ekstra düşecek.
Kasada da inince bayağı bir iner bunun fiyatı.
Bak şurada çok güzel yatak örtüleri var. Şuna bak.
Aa, onlar çok güzelmiş. En güzelleri de alta koyuyorlar ya.
Ya üstte koyuyorlar ya alta koyuyorlar.
Ya üstte ya alta.
Gerçekten hep böyle oluyor şansımıza.
Şansımıza.
600 liraymış bu.
Ama çok güzel şu.
Güzel valla, ben bunun rengini beğendim.
Örtülerin başına geldik. Bunlara bayılıyorum ben. Bak çift kişilik 650 liraymış. Ayrıyetten %30 inecek kasada. Şöyle bak. Şunlar da
650.
650. Bunlar çünkü çift kişilik.
Bunlar çok güzel.
Çok güzel. Bunlar yeni gelmiş.
Ben bunu daha çok beğendim. Diğerleri mesela böyle şey gibi.
Evet şu güzel.
Yamalı gibi de bunlar güzel.
Şu çok güzelmiş. Bak şunlara geçelim. Şunlar da güzel. Bunlar da 750 ama çift kişilik bunlar.
750. Bu king size'mış. Çok büyük boy.
En büyüğü.
Çift kişilikten de büyük.
Hı. Şu da evet şu da çift kişilik.
Bu çift kişilik 650.
Tek kişilik varsa onu da söyleyelim de.
Yok.
Şu arkalarda vardır.
Tamam gel bakalım o zaman. Şöyle arkalara geçelim. Gelin. Aa yok, burada farklı şeyler var anne. Anne gel bu taraflara bakalım.
Tek kişilik buldum ben.
Kaç?
449 lira.
449 liraymış tek kişiliklerde. Bak şurada çok güzel çift kişilik nevresimler var. Bunların renklerine de bayıldım. 499 liraymış bunlar.
Aa, şu ikisi çok güzel. Şu da şu da. Bak farklı şeyleri de var. Bak şöyle de var.
Hı hı.
Bunlar da aynı fiyat.
Hepsinin fiyatı aynı.
Evet.
Şu ne?
O da güzelmiş.
Ha, bebek nevresimmiş tam.
Bunlar var, saklama kapları ikiliymiş. 149 lira.
Hı hı.
Bakayım şöyle.
Şurada çok güzel kaseler, tabaklar var. Onlara da bir bakalım isterseniz.
Bakalım bir gelmişken. Şöyle bak. Şu kaselerin fiyatı 49 liraymış. Tabii ki bunlarda da indirim var kasada %30.
%30.
Şu 50 liraymış.
Onlar aynısı anne. Farklı rengi sadece.
Aynı mı? Ha, bir de bak farklı renkleri var.
Bir de şöyle kırmızı kenarları kırmızı olan var işte.
Hı hı.
Sen yeşili gösterdin.
Tamam, bir de şöyle tabaklara bakalım.
Asıl şurada baksana. Şurada çok güzel şeyler var anne. Şurada çok güzel tabaklar var bakın.
Dur, onları buluruz şimdi. Buluruz buluruz. Dur.
Bunlara da bakalım.
Çekil sen şöyle.
Dur dur. Şunu alsana. Alamadım mı?
Aldım aldım da tersime geldi.
<laughs> Bak. Bunları demin annem gösterdi zaten. 50 liraydı. Bir de mavisi de varmış.
Tamam. Tamam. Şu şeylere baksana.
Bunlara bakalım. Gelin.
Bak.
Bunlar 69.
Şu kırmızısı da var.
Aha, şunu da al.
Ver.
Bir de buna bakalım.
Biraz zor yerde arkadaşlar.
Evet evet.
Bunları şöyle
Bu da 69. Bu da %30 indirim olacak bunlarda da.
kenara koyayım, sonra koyarız.
Bak burada çok güzel tabaklar var. Şöyle bakalım mı?
Hı, ver. Şunlara bakalım.
Buna bakalım. Aa, 50 liraymış bu. Çok uygun.
50 lira.
Evet.
Şu da 70 lira bak.
70 lira. Aslında bu daha uygun. Bir de %30 indirim olacak.
Çok uygun.
Yani düşünün.
Oo, bayağı ucuza gelecek.
Ay çok güzel tabaklar var burada ama hepsini.
Dur şunlara bakalım. Dur. Bekle.
Dur dur.
Ben yapayım ya. Bekle.
Bak anne çıkardım biraz. Şunu mesela.
Kolay var, kolay. Dur.
Şunun güzelliğine bakın.
Hı.
100 liraymış bu.
Hangisi? Aa, bayağı güzel.
Hı hı.
Şöyle bir bakalım. Altındakileri nasıl alacağız, sarıları?
Onları göstermemize gerek yok. Çok aşağıda onlar.
Heh, çok aşağıda, evet.
Evet sadece şu baştakileri göster. Çünkü çok aşağıda.
Tamam, şu değil mi?
Evet göster onu.
Bu da 100 lira değil mi?
Onu bilmiyorum. Onu bakmadım.
Bakalım fiyatına. Oo, 30 liraymış.
30 liraymış o. 100 lira olan şu.
Size söyleyeyim. Bu da çok amaçlı örtü. Çift kişilikmiş, 649 lira. Tek kişilikleri daha uygun oluyor. Bakayım varsa, az önce söyledik zaten.
449'du.
449'du. Bu şekilde bak şunu gösterelim.
Hı hı.
Bunlar da 649. Şöyle gördüğünüz hepsi aynı.
Şunları söyle anne. Bunlar uygundu bayağı. Demin baktık da biz çekimden önce.
Bak. Ha, şunlar evet. Şu çok güzel.
200 lira ekstra, bir de 60 lira daha düşecek.
200 lira.
140'a falan geliyor.
60 daha düş. Oo, bayağı uyguna gelecek. Bunlar bayağı güzel. Benim de hoşuma gitti.
Bunlar koltuk örtüleri bu arada.
Çok güzel.
Şu da var. Şunun etiketi yok gerçi.
Kırmızı, onun etiketi yok.
Hı hı.
Battaniyesi bulduk. Bayıldık bunun rengine. 1400 lira. Tabii ki kasada inecek ama çok tatlı bir rengi var. Bunu da gösterelim istedik. Bu da 400 liraymış. Kasada da inecek. Şunlar. Çok güzel dokusu falan. Şu tarafa gidelim. Bak bunlarda da bir alana bir bedava var. 79 liraymış bunların fiyatı.
Hı hı. Şu reyonda gördüğünüz her şeyde bir anda bir bedava var. Mesela bunlar Bunlar da aynı.
Bu da 99 lira bak. Bunu bir alana bir bedava var. Bu kampanyası var. Şuna bir bakayım. Bu da 399 liraymış. Şunlar üçlü 259 lira.
259 lira.
Bunlarda da var bir alana bir bedava baksana.
Hı hı, var.
Hepsinde var bu ürünleri. Bu gördüğünüz ürünlerde var. Bunlar 30 liraymış. Bayağı uygun şu elimdekiler. Şunlar.
Şöyle koyalım bunları da.
Hı hı.
Şu arkada da var ama onları nasıl çıkaracağız ki ya?
Onları çıkartamayız. Onlar zor.
Aynen şöyle gösterelim.
Hı hı. 100 liraya geliyor süzgeç. Bak ne kadar güzel.
Ve bunlar evyeye göre ayarlanabilir şeyleri var.
Aynen. Çok güzel. Şunlar var. Beşli. Beşli mi?
Kaçlı?
Dörtlü. 4, 9 parçaymış.
9 parça diyor anne.
Bir de şey var.
Ölçeği de var içinde.
Ölçekleri de var. Fiyatları 299 liraymış.
Bak şurada çok güzel gereçler var. Bunlar ne kadar?
Yazar orada.
70 lira. Bak şöyle üçlü. Üçlü mü bunlar? Üçlü üçlü.
Üçlü. Çok ucuz.
Şöyle. 70 lira.
Bak.
Ve ekstra %30'da düşecek yani.
Bak şu da 50 liraymış. Şu spatulalar. Bayağı uygun. Bunlar da organizer 119 liraymış. Şunlara bakalım.
Bunlar da mı aynısı?
Yok, aynı değil bunlar.
Aynı değil bunlar. Bunları da aç bakalım şöyle.
Bak şunlar var. Bunlar 100 liraymış. Bir de şu modeline bakalım. Şöyle. Çok güzeller bak.
119.
119 lira.
Bir tane şu tarafa bakalım mı? Bak çok güzel şeyler gelmiş.
Şunları da söyle.
Söyleyelim ne kadar?
Bak üçlü şey var. Kutusunda yazar ama. Üçlü saklama kapları yazıyor mu?
Yazıyor yazıyor. 200.
200 lira. Ayrıca kasada da düşecek. Yani bayağı %30 inecek.
Yani 140'a gelecek.
Aynen.
Bak şu bulaşıklık. 400 liraymış.
400 lira şu. Şurada açığını koymuşlar.
Hı hı. Şunlar var anne, yağlıklar, sirkelikler. Bak bunların da arkasında açığı var.
Bunlar ne kadarmış?
Anne şurada var hepsi.
Heh, 149 lira bak.
149 lira. Şu, bak burayı çok akıllıca koymuşlar ha.
İyi olmuş. Şunlar çok hoşuma gitti.
Bunlar 600'müş.
Şunlar 600 mü?
İkili.
Ay, zaten bunlar çok hoşuma gitti.
İkili 600.
Çok güzel duruyor.
E şunlara da bakalım.
Bakalım onlara da.
100 lira.
Bu da 129 lira çerezlik.
Şu var.
Şuna bakalım. Bu da 149 lira.
150.
Tabii ki bunlar hepsi inecek kasada.
Evet.
Bayağı güzel şeyler varmış burada.
Hı hı. Ben de beğendim. Şurada masa örtüleri var.
Örtülü. Masa örtüleri ne kadar? Bir tanesini göstereyim ben fiyatını.
Göster bakalım.
Şöyle. Ama gösterebilirsem. Neyse şu kolayını göstereyim.
Kolayını göster anne ya. Diğerleri çok aşağıda çünkü. Bir de geride.
Bir tane alıyorsun hepsi geliyor.
Hı hı, evet. Bakalım bunun etiketi var mı?
Vardır.
Var var.
Ne kadar?
299.
Tabii 299 lira.
300 lira yani.
Ölçüleri neymiş?
Ölçüleri yazıyor mu?
Yazar.
Yazıyor mu? Ben mi göremiyorum? %100 polyester yazıyor.
Ölçülerini yazmıyor. Şurada mı yaz?
Ya yazmış da silinmiş.
Silinmiş.
Hı.
Evet.
Ya bilmiyorum. Şunun gibi bir şeydir herhalde. 150'ye 200'dür.
Ha 150 200. Evet evet hatırladım. Öyle oluyor. Önceden de çektiğimiz için bizim aklımızda kalıyor bunların ölçüleri.
Aynen. Zaten ölçüleri hep standart oluyor.
Aynen. Burada da indirim varmış. Bak şöyle şu şekilde.
%50 artı %30.
%30 bu yanlış.
Hı hı. Bunun etiketleri Şurada 550 ve şey 77'ye 150.
Bayağı büyük.
Aha, bayağı büyük yani.
Hı hı.
Ölçüleri de bu şekilde.
Şunlara bakalım. Bak böyle çeşit çeşit var. Şu bir tanesini.
Şunu aç mesela. Yani aç derken şöyle bakalım.
Şu da bakalım.
Ama etiketi yok galiba. Yok. Bunların bence etiketi yok. Şunlar var mı? Bak bunun var.
Etiket olanlara bakalım.
350, 80'e 150'ymiş bu.
Bak şurada bir tane var.
Güzelmiş.
Bayağı güzelmiş evet. Şunlar ne? Postlar. Bunlar da güzel.
Postlar. Ay postlar da çok güzel.
Postlar.
Bunlar gerçekten şey gibi.
Çok güzel. Şurada etiketi var.
Çok yumuşacık. Ne diyor? 1000 lira diyor.
1000 liraymış.
120'ye ne diyor? 120 santime 120 santim yazıyor sadece.
Bu büyük 120.
Neden bilmiyorum. Hı hı.
Yani bildiğiniz halı.
Hı hı.
120'ye 100 işte büyük yani. Bunlar gibi küçük değil.
120'ye 180 de büyük ihtimalle de.
Ha 180, 120'ye 180.
Hı hı.
Bunlar 1000 liraymış bu takım.
Dur anne şunu da çıkarayım.
Baksana ne kadar güzel.
1000 liradan işte %30 düşecek.
%30 indirim olacak kasada.
700'e falan gelecek.
700'e gelecek.
Hı hı. Kaç parçaymış bu?
İşte ona bakacak.
12 parça.
12 parça. Hı hı.
4 kişilik 12 parça diyor.
Bak şöyle şeyleri de var.
Çok güzelmiş ama. Amerikan servisler.
Servisleri de var ona uygun.
Bunlar da 60 liraymış.
Bunlar ne kadar? Bak şu takımlara bakalım.
Şöyle koyalım.
Bunlar da 1000 liraymış. Bak. Bunlar da çok güzel. Bunlar da 700'e geliyor.
Çok güzel takımlar var gerçekten. Şu da Amerikan servismiş. Amerikan servisin fiyatı da
149 lira.
evet. Bakın altına koymuşlar, çok güzel.
Tavaları söyleyelim. Ama tavanda fiyatı yok.
Yok mu? Aa.
Niye koymamışlar?
Bunu yeni koymuşlar ama
Şu üçlü kapları söyleyeyim ben eğer fiyatı varsa. Şöyle saklama kapları var.
var arkada. Görüyorum.
Var mı? Ne kadar?
799.
Tabii bunlarda da indirim oluyor.
Bunların böyle sapları da oluyor. Yani sapı da var.
Takılıyor.
Aha.
Şöyle.
Aynen. Tabii indirim de olacak.
Bayağı güzel.
%30.
Şuna bakalım. Bu da 300 lira bak bu da.
300.
Bayağı güzelmiş. Bunlar ne? Bunlar da 99 liraymış.
Hı hı. Şey kesme tahtası, sunum tahtası.
Kesme tahtası böyle şey gibi.
Sunum şeyi de olabilir. Yani ne derler buna?
Emaye gibi.
Porselen gibi.
Ha, porselen gibi evet.
Aha. Şöyle şey gibi.
Şu ikili bıçakları söyleyeyim. 98 liraymış. Bilmiyorum.
99.
99 lira. Acaba bilmiyorum kullanıyor musunuz? Bunlar güzel mi? Onu bilemedim. İnşallah bir yorum yaparsınız.
Güzeldir. Yorum yaparsınız inşallah.
Hı hı, güzeldir inşallah. Şunlar var. Bunun fiyatına bakalım.
Bu da kahvaltılık.
Bu da 300 lira. Şöyle kapağına bakalım.
Dur bak açayım şu şekilde.
Bak şöyle. Çok da güzelmiş. Şunlar var plastik bak. Kaçlıymış bu ikili saklama kabı 100 liraymış şu plastikler.
Hı hı.
Bu şekilde. Şu rendeyi de söyleyeyim bari. 69 lira bak şu rendenin fiyatı da. Tabii kasada bunların hepsinde bütün ürünlerde %30 indirim oluyor.
Hani şu kurulama bezini de söyleyelim mi? Çok güzel, çok hoşuma gitti.
Aa güzelmiş valla.
Bunun fiyatı da 70.
Ne kadarmış o? Bir tane değil mi o?
Evet, bir tane.
Tamam.
Ölçüsü de 30'a 50 santim.
Çok güzelmiş onlar evet.
Şunlar ne?
Bunları ben de beğendim. Hı hı.
Bakayım bu 149 liraymış. Ama çok güzel bu kavanozlar. Bunlarda da indirim var. Şunları size söyleyeyim. Bak 700'e 650 lira.
650'den 650'den %30 daha inecek.
Bir de %30 daha inecek. Baksanıza ne kadar güzel şeyi falan.
Hı hı.
Dokuları bayağı güzel. Bunlar da aynı fiyat hepsi işte.
Aynen şöyle göstereyim size.
Şöyle gösterelim renk renk. Güzel dokuları bir harika.
Banyo paspasları iki parça.
Banyo paspasları 600 liraymış bu da. Tabii %30 da kasada indirim olacak. Bak şöyle de var. Bunlara bakayım.
Onun fiyatı ne kadar?
Bakabilirsem bakacağım da.
Karışık, ay sıkışık.
Çok sıkışık.
<laughs>
Dur. Dur dur bulacağım. 349 lira. Onu da buldum.
Heh, şunlar.
Şunlar şuna bakalım.
Bu tek parça bu arada.
Bunu göremedim. Bakayım. Vallahi onun fiyatını göremedim. O zor. 499. Bak şöyle ikili. Bunlar çok güzelmiş ha. Güzel havlular var. Bunların da fiyatına bakacağım. Merak ettim. Şöyle. Ama fiyat mı yok?
Şurada.
Heh.
150.
Ay bunlar çok güzel. 150 lira. Bu da 349 liraymış.
Bunlar koltuk şalıymış.
Koltuk şalı.
Ölçüleri de %30'a 170 galiba.
Ölçüleri de 130'a.
Öyle bir şey.
Ha öyle oluyor. 130'a 170. Baksana şunların renklerine harika.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım keyifli izlediğiniz güzel bir video olmuştur. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza ve market turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sizlerin destekleri bizler için çok değerli, çok önemli. Şimdiden çok teşekkür ederiz. Sizleri çok seviyoruz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.